Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Asphalt sekiz. Bugün sizlerle Asphalt sekizin ilk bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Oyunu daha yeni indirdim, daha yeni yükledim. Çünkü sizleri seviyorum ve hep beraber ilerleyelim istedim. Hep beraber yükselelim istedim. İyi yapmışım, güzel yapmışım. Ve şimdi oynayalım arkadaşlar. Hmm, oyuna yavaş yavaş yüklüyor. Başlamadan önce lütfen bize yaşını söyle. Yaşım on dört baba. Tamam. Cinsiyetim erkek. Kabul et. Evet. Michelin şampiyonası. İleri. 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 Yeter lan. Oyna. Araba kullanmayı öğren. Evet, hadi bir tane öğrenek bakalım. Uf, uf, uf. Şu araba bende olacak ki ölürüm. Gerçek hayatta ama ha, oyunda. Bu araba anamda olsa babama gerek kalmaz yani, o derece. Uf. Game of Barcelona. Geç lan geç, hadi geç. Yolcanım. Sen hoş geldin. Asphalt sekiz. üç, iki, bir. Go mu? Go pek olmadı ya. Ulan dur lan, şunu bir tane ayarla. Seçenekler, kontroller. Seçenekler. Sağa dönüş. Bak bak bu güzelmiş. Lan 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 lan. Oha, nitro doldu vallahi. Araba da süper yalnız ha.
Ne oldu lan? Abi ne örüyorsun abi ya? Ya kafana. Lan ne ördük oğlum, biz sıçtık lan oyuna. Şunu ayarla hele. Seçenekler, kontroller. Hı. Dur bakayım şu nasıl. Oyuna dön. Ya buradan böyle ya. Ekran çevirmeli olmasın ya. Seçenekler, kontroller. Şunu yapak bakalım. Bunu hiç yapamam ama olsun, bir tane deneyek. Oyuna dön. Bu ne lan? Bununla hiç oynamıyorum. Lan hayır. Lan evet dedik lan. Olacak şey değil. Bu aşamada geri gidemezsin. Neyse biz de çıkarız. Uf hadi ya. ASPHLAT sekiz bu arada muhteşem oyun arkadaşlar. bir gigabayta varan kapasitesi var. kırk gigabayt, kırk megabayt olduğuna bakmayın. Ya hadi ya, hadi ya, geç burayı. Arkadaşlar oyunu durdurayım. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Kısa bir ara verdim. Çünkü yanlışlıkla oyundan çıktım ve tekrar girdim. Sezon bir hoş geldin. Oğlum ne yaptık da başarının kilidi açıldı lan. Bu bölümü yapayım. Sonra videomu bitireyim. Gel lan kavat. altı tane yarışçı varmış oha. Neyse yeneriz, sorun yok. Ya. Adamın arabasına bak, bizim arabaya bak. Size girerim vallahi ha. Aa, kapak olsun. Oğlum bu ne, başlar başlamaz adamların anasını belledik. Güzel de yaptık ama ha. Of.
Şuradan uçak. Lan yandan uçmayı denedim de olmadı. Oo, kapak olsun. Manyak uçtuk. Hadi beni geç de bir tane nitroya kekleneyim. Güzel bir dönüş istiyorum. Güzel de oldu zaten. Aa, abi sakin ol. Uuu. Süper uçtuk vay. Ben burayı severim. De ters şerit olduğu için. Anan atanı. Ölüyordum lan. Ne oldu lan orada? Of, manyak bir şeydi ya. Arkadaşlar benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Süper bir oyun. Yalnız e, yüksek bütçeli bir telefon istiyor. Hadi sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar daha doğrusu.